Erdemir'de gelişmelerde bir hızlanma falan filan yok. En son Vali Bey bizi bir toplantıya çağırdı Zonguldak'a. Ee, Erdemir'den e, Erdemir Genel Müdürü Cem Bey katıldı ve e, aynı zamanda e, hukuk direktörü, Erdemir Yönetim Kurulu üyesi, hatta Liman Şirketleri Grubu'nun da yönetim kurulu üyesi Gülüz Kaya hanımefendi e, katıldı. Hukukçu ve Erdemir Yönetim Kurulu üyesi olarak. Cem Bey'den çok fazla bir şey beklemiyoruz. Bakış açısı iyi değil zaten ama bu Gülüz Kaya hanımefendi e, çok dikkatli dinledi. Erdemir Yönetim Kurulu üyesi olduğu için bizi mutlu etti sorularıyla falan. Bu konuların hepsini de yukarıya aktaracağım e, dedi. Hiç endişeniz olmasın diye. Çok güzel, mutlulukla ayrıldık ve umutla ayrıldık. Ama ayrıldıktan sonra ben arkadaşlara dedim, buradan da bir şey çıkmaz dedim. Çünkü Erdemir'in niyetinin ne olduğunu biliyorum. Maalesef aradan e, dediler ayrılmadan evvel Vali Bey ortaya koydu. on gün içerisinde e, tekrar toplanalım burada diye. Aradan iki aya yakın zaman geçti. Arayan soran yok. Vali Bey'i aradım. Vali Bey dedim, ne oldu bu? on gün sonra, on beş gün sonra toplanacağız dedim. Sizi arayan olmadı mı dedi. Arayan yok. Sizi arayan yok mu dedi. Yok dedi. Halbuki biz Gülüz Kaya Hanım'dan e, çok şeyler bekliyor idik. Erdemir acımasızlığına devam ediyor. Yeni yılda güzel şeyler söylemek isterdim Erdemir için ama maalesef çok acımasızca yoluna e, devam ediyor. Yapı kayıtlarını bize vermedi. Vatandaşlar, bak burada mimar arkadaşlarımız var. Yapı kayıtlarını yaptırdıkları zaman bunu belediyeye ve İl Çevre Müdürlüğü'ne verirler. Bize Erdemir vermiyor. altı yüz tane yapı kayıt, yani altı yüz tane sakat binam var diyor Demirçelik'te. Projesini yaptırmadı. Bu altı yüz tane binanın diyor yapı kayıtlarını yaptırdı. İl Çevre Müdürlüğü'ne verdi, bize vermiyor. İl Çevre Müdürlüğü'ne yazı yazıyoruz. İl Çevre Müdürlüğü bize göndermiyor. Erdemir'den al. Ya Erdemir vermiyor. Sen ver diyorum, bize de verilmesi lazım bunun. Çünkü içeride bir takım yapılar kaçak yapılmış. Bunların kontrolünü yaptık. Karşılaştırma yapmamız lazım. Ama maalesef İl Çevre Müdürlüğü'nden bir şey alamıyoruz. İl Çevre Müdürlüğü zaten biraz dikkatli çalışmış olsa Ereğli'de hava kirliliği falan olmaz. Cürufları denize dolduramazlar. Depolama alanı diye bir hakları yok. Bunların bütün görevi İl Çevre Müdürlüğü'nde. İl Çevre Müdürlüğü'nü anlayamadım. İmparatorluk mudur nedir bilmiyorum. Vali Bey'e de söyledik. İl Çevre Müdürlüğü'ne söyleyin efendim. O da söyledi yapı kayıtlarını verin diye. Ama valinin lafı da geçmedi. Bak çok açık konuşuyorum yani.
Bu mücadelem devam edecek yani. İl Çevre Müdürlüğü'nün bir dokunulmazlığı mı var nedir bilmiyorum. Oraya ulaşamıyoruz yani. Ereğli halkının lehine çalışmıyor. Hiç kimsenin lehine çalışmıyor da Ereğli halkının lehine hiç çalışmıyor. Şimdi en son Vali Bey'in talimatıyla yazıyı yazın, verecekler dedi. on gün falan oldu mu yazı? on gün civarında bir şey oldu. Bekliyoruz on beşinci günü. on beşinci günde yazıyı göndermezlerse, yapı kayıtlarını bize göndermezlerse büyük bir basın toplantısına daha hazırlanıyorum. Sadece İl Çevre Müdürlüğü için. Arkadaşlar, Erdemir çok acımasız davranıyor. Bakın lojmanlarda, metal kooperatifte, Göztepe kantininde, kafeteryasında, özel hastanesinde kanun ve mevzuata aykırı olarak enerji dağıtımı yapıyor. Bunu kaçak olarak veriyor hizmet adı altında. Faturalar falan elimizde, her şeyi hazırladık. Mevzuata aykırı. Ne belediyenin payını veriyor, ne devletin K D V, K D V'sini veriyor, ne elektrik fonunu veriyor. Hiçbir şeyini vermiyor. E P D K'ya hazırlık yapıyoruz. Suç duyurusunda bulunacağız. Emlak vergisini ödemiyor. Enerji tüketim vergisini ödemiyor. Hava gaz tüketim vergisini ödemiyor. İmar cezalarını ödemiyor. İki tane yerimiz var işgal etmiş. <coughs> Biri pazar yerinin yanında. Biri Bürüc'ün oradaki otopark on bin metrekare yer. Yerlerimizi işgal etmiş. Ne kira veriyor ne de parasını veriyor. Milleti hasta ediyor. Lösemi, kanser, hava kirliliği. Yani dünyanın bir Covid meselesi var, bizim de hava kirliliği meselesi var. İl Çevre Müdürlüğü de görmüyor bunu yazı yazmamıza rağmen. Yüzde otuz beş maaşından kesinti yapılan işçilerimiz var. yirmi yıldır her belediye seçiminde sizi kadroya alacağız diye kandırılan oypalılar var. Şimdi mutlu bir haber aldık. Kümaş'ı satın almış Erdemir. <coughs> İnanın çok mutlu oldum. Erdemir'in büyümesi bizim için çok önemli. Erdemir büyümesi lazım. Belediye olarak biz her şeyi yapmaya hazırız. Ama yok. Erdemir'de bir şey yok ki.
Ereğli halkına saygı göstermiyor Erdemir. Bu Kümaş'ı nasıl aldı? Ereğli'de işçinin yüzde otuz beşinden artırdığı paralarla, OYPA'lıları kadroya atamadığı paralarla, Ereğli'de filtreleri değiştirmediği için halkı zehirlediği paralarla, Kümaş'ın biz de hissedarıyız Ereğli halkı. Ereğli halkı Kümaş'ın hissedarıdır. Bizim paralarımızı alıyor. Vergi vermez, bir şeye yapmaz. Böyle bir anlayış olur mu? Danıştay'a gittiler. Elektrik santralı yapacaklardı. Biz birinci mahkemeye kazandık. İkinci mahkemeye Danıştay'a müracaat ettiler. Bu durdurmanın kaldırılması. Orada da kaybettiler. Daha yeni geldi haber. Az evvel geldi. Kuru getirdi haberi. Oraya da kaybettiler. Diğer mahkemeleri de kaybedecekler. Bizi mahkemeye vermek suretiyle devamlı olarak oyalıyorlar. Devamlı oyalama. Her şeyi mahkemeye. Şu anda üç yüz tane falan mahkeme var hakkımızda herhalde, tahmin ediyorum. Erdemir'e üzülüyorum gerçekten. Ben Erdemir'de yirmi sene çalıştım. Erdemir bizim her şeyimiz. Erdemir'de bir Erdemir kültürü vardı, saygı vardı, hürmet vardı. Yılbaşında bana getirmediler, getirselerdi kabul etmezdim de sekretereye koymuşlar. Bir tane ajanda. Ya bana söyleseler ben yardım ederim. Daha iyi hediyeler. Mesela oradan sac alan Tat Metal gönderdi. Ajandası, defteri, duvar takvimi, masa takvimi, anahtarlığı bilmem neyi Erdemir'in yılbaşına dağıttı. Hem de odacıyla gönderiyor. Saygısız. Genel müdüre saygısız diyorum yani. Belediye başkanına odacıyla gönderiyor. Ya bir kültür vardı Erdemir'de ya. Ya genel müdürü getirir, belediye başkanı bir ziyaret eder, kaymakama, amirali veyahut da genel müdür yardımcısı getirir. Erdemir kültürünü de yok ediyorsunuz ya. Yazıklar olsun, başka bir şey demiyorum. Yazıklar olsun. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın. Biz inatçı bir adamız. Hakkımızı kimseye yedirmeyiz. Ereğli halkını Erdemir'e yedirmeyeceğim. Soluklanma yapıyoruz ara sıra, nefes alıyoruz ama asla peşlerini bırakmayacağım. Bunu açıkça söylüyorum.